Nasıl tanıştınız? Bize hikayeyi anlatsana.
Coachella'da tanıştık. Merhaba.
Merhaba.
Bu senin karavanın mı?
Evet, gruptayım. Ana sahneye çıkacağız.
Ağustos'ta ay mı?
Evet. Bu gece biriyle tanıştım ve ondan ilham aldım. Bu şarkının adı Closer.
Solen, sana ihtiyacımız var.
Tamam.
Hemen şimdi.
Beni hatırlıyor musun bilmiyorum. Ama Coachella'da tanışmıştık.
Evet, hatırlıyorum.
Birkaç sanat eserine ihtiyacım var.
Arkadan başlayalım mı?
Bunları beğendim.
Ah, harika. Bu parça arkadaşım Sarah'a ait.
Adı nedir?
Çöz beni.
Peki ona bakınca ne hissediyorsun?
Her şeyi. Bu şarkı ne?
Ee, önemli bir şey değil.
Beğendim.
Öyle mi?
Evet. Senin için fazla yaşlıyım.
Hayır değilsin.
Peki ya insanlar ne diyecek?
Ne diyecekleri umurumda değil.
Mutlu olmamın bu kadar çok insanı kızdıracağını bilmiyordum.
Seni uyarmadım mı? İnsanlar mutlu kadınlardan nefret eder. Ne yapacaksın?
Elbise yeni mi?
Hayır.